Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar T V'ye hoş geldiniz. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Videonun başlığından da anlaşılacağı üzere bugünkü konumuz arkadaşlar eczacılık mesleğinde teşkilatlanma ve dernekler. Ee, bu konu üzerinde uzun zamandır bir şeyler söyleyeyim istiyordum ve kafamda toparlamaya çalışıyordum. Bazen de kısa kısa notlar alıyordum. Ee, böyle bir e, kayıt da olmasını hem bizim Çağ Aşan Eczacılar platformu için hem de eczacılık mesleğimiz açısından kıymetli ve değerli olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden böyle birkaç e, şey söylemek istedim bu konu üzerinde. E, eczacılık mesleği ve e, teşkilatlanma. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim e, bir Türk Eczacıları Birliği'miz var, çatı örgütümüz. Onun altında da bölge eczacı odalarımız var. İşte eczacılık fakültelerimiz var. E, tabii ki bunlar bir bütün. E, ve yeni yeni de son on yıldır, on beş yıldır çok büyük mutlulukla, çok büyük bir e, böyle hevesle, heyecanla benim takip ettiğim e, eczacılık e, dernekleri var. Alanlarına özelleşmiş eczacılık dernekleri var. Şimdi ben bu konuda şunu söylemek istiyorum. E, belki birçok e, meslektaşım işte Türk Eczacıları Birliği veya bölge eczacı odaları var. Neden farklı dernekler olsun? Veyahut bu dernek çalışmaları veyahut bu e, kümelenmeler veyahut alan çalışmaları Türk Eczacıları Birliği çatısı altında veya bölge eczacı odalarımızın komisyonları altında yapılsın diye düşünebilirler. Ama ben açıkçası bu tür e, eczacılık mesleğine dair akademik, bilimsel ve e, sosyal anlamdaki e, dernekleşme, faaliyetleşme e, çalışmalarını çok anlamlı, değerli, faydalı buluyorum. E, bu S T K mantığıyla yapılan bu işler bizim mesleğimiz için entelektüel bir halk sağlığı sunmak açısından eczacılık mesleği için çok çok kıymetli ve değerli olduğunu düşünüyorum. E, buradan yani aslında yani bu konuşmamın ana felsefesindeki düşüncelerim bunlar. E, ne kadar çok farklı alanlarda eczacının varlığı bilinir, hissedilir ve çalışmaları ortaya konursa veyahut ne kadar çok farklı alanda biz söz söylersek, e, teşkilatlanırsak, e, birlikte hareket edersek o kadar çok eczacılık mesleğinin, eczacıların ve meslektaşlarımızın e, çok e, sözü geçecektir ve <clears throat> çok faydalı işler ortaya koyacağımızı düşünüyorum. Bu anlamda e, bu e, çeşitlilik her zaman bizim için bir zenginliktir. Yoksa e, elbette ki e, bunların, e, bu derneklerin, vakıfların S T K mantığıyla hareket eden e, sosyal yapılan hepsinin e, belli bir şekliyle birbirleriyle lokalizasyon içerisinde bulunmaları, iletişim içinde bulunmaları e, gerekiyor. Bu çok anlamlı olur. Birlikte hareket edebilmek açısından. Belli noktalarda işte mesleğimizle alakalı olur, toplumsal olaylarla alakalı olur veyahut işte halk sağlığıyla alakalı olur, sağlık biliminin veya meslek gruplarının tamamıyla alakalı olur. Birlikte hareket etmeleri, iletişim halinde bulunmaları, bilgi alışverişini sürekli ve sık sık yapmaları çok çok değerli ve anlamlı olur. Bunda hiçbir sıkıntımız yok. Ama e, böyle bir tektencilik veyahut bir tek düzelik E, bunu da kabul e, etmememiz gerekiyor açıkçası. Ne kadar çok renklendirirsek, farklı alanlarda varlığımızı sürdürürsek bizim için faydalı olacaktır. Ha, bunu da açıkçası e, tüm eczacılarımıza öneriyorum. Ben kendi adıma e, Eczacılık Fakültesinden mezun olduğum yıldan itibaren gerek kamudaki e, eczacı varlığı, gerek serbest eczanelerde, gerek endüstri ve akademide, gerekse eczacıların ilgi ve e, ilgi ve alaka alanlarıyla alakalı olarak e, ilgi alanlarıyla alakalı olarak e, yapacağı çalışmalarda e, ben her türlü e, teşkilatlanmayı, bir araya gelmeyi, birlikteliği açık kendi adıma söyleyeyim arkadaşlar. Destekliyorum, anlamlı buluyorum, makul, mantıklı buluyorum, faydalı buluyorum. E, bu çok değerli olduğunu düşünüyorum. E, buradan da Eczacılık Fakültesindeki öğrenci arkadaşlarıma, yeni mezun eczacılarıma, meslek yılının kaçıncı yılında olursa olsun eczacılarımıza önereceğim, e, ne kadar çok teşkilatla hareket edersek bizim için o kadar iyi. Tabii ki en başta Türk Eczacıları Birliği'mizin e, çalışmalarını takip edelim, aldığı kararları bilelim, yaptığı çalışmaları, hayata geçirdiği faaliyetleri bilelim, öğrenelim, soralım, soruşturalım, haberimiz olsun. Onun haricinde gerek endüstride, gerek akademide ve gerekse kamudaki arkadaşlarıma e, bölge eczacı odalarına üye olmaları gerektiğini düşünüyorum ve bunu öneriyorum. Hepimiz gidelim bölge eczacı odalarımıza üye olalım. Elbette ki serbest eczacı üye olmak zorunda. E, diğer eczacılarımız işte akademi, endüstri veya kamu eczacıları üye olmak zorunda değil ama e, bizler de üye olalım arkadaşlar. Kesinlikle bu teşkilatla hareket etmek açısından çok çok faydalı. Onun haricinde şu an e, benim bildiğim, duyduğum veya gördüğüm eczacılık alanında faaliyet gösteren veya eczacıların kurduğu e, çeşitli alanlarda faaliyet gösteren dernekler ve vakıflar var. Bunları söyleyeceğim. Bunlara e, ben her derneğin veya vakfa e, üye olmanız gerektiğini düşünüyorum. Hani e, işte kişisel e, iletişim bozuklukları veya kişisel hırslar veyahut işte bireyselleştirilmiş tartışmalar, kişiselleştirilmiş tartışmalar, bunların hepsinden azade ve uzak bir şekilde e, mesleğimiz ve meslektaşlarımız için, kendi gelişimimiz için, akademik, bilimsel ve sosyal gelişimimiz için Eczacılık Fakültesinden birinci sınıfından itibaren, birinci gününden itibaren ister elli yıllık ister yüz yıllık eczacı olun, hepsinde üye olmamız gerektiğini düşünüyorum. İşte Hukukçu Eczacılar Derneği var, hukuk fakültesi bitirmiş eczacıların olduğu. İşte efendim Eczacı Çözüm Derneği var. Miraç abiler çok çok güzel işler yapıyor. İşte efendim Afet ve Acil Durum Eczacılık Derneği var. İşte efendim Farmatik Girişimci Eczacılar Derneği var. İşte efendim e, Etkin Eczacılar Derneği var. Onun haricinde Majistral Eczacılar Derneği var. Aklıma gelenleri söylüyorum arkadaşlar. Böyle Türkiye genelinde duyduğum, gördüğüm. Ee, onun haricinde arkadaşlar tabii ki e, çok daha profesyonel ve güzel çalışmalar yapan yine İlaç, Eczacılık, Sağlık Bilim ve Teknolojileri Vakfı, İVEK Vakfı benim de içinde bulunduğum ki ben e, bu saydığım vakıfların, derneklerin çoğunun e, içinde varım arkadaşlar. Tüm Kamu Eczacıları Derneği var yine eczacı arkadaşlarımız için. Yani aklıma geldikçe bunları söylüyorum. Hani unuttuğum, eksik bıraktığım varsa hocalarımdan, meslek büyüklerimden E, bu anlamda dernekçilik yapan hocalarımıza çok çok özür dilerim. E, işte bu çalışmaları e, yürütebileceğiniz sosyal, işte efendim meslek siyaseti üzerine, meslek akademisi ve meslek e, ile alakalı olarak teknik ve teorik çalışmalar üzerine üye olabileceğiniz, faaliyet gösterebileceğiniz birçok dernek, vakıf var. Yani ben aklıma gelenleri, bildiklerimi en azından nacizane söylemeye e, çalıştım. E, bunları ifade etmeye çalıştım. Hepsine üye olun, tanışın, görün, bilin, duyun, araştırın. İlginiz ve alakanız, odağınız mesleğinizde, meslektaşlarınızda ve mesleğinizle alakalı olan faaliyetlerde olsun. Bunları söylemek istedim. Ee, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum bunların. Iskaladığımız noktalardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. S T K'larda eczacıların, özel alanlaşmış eczacıların, işte eczane e, işletmeciliği e, derneği var. Onun haricinde e, farma, e, farmakoloji e, derneği var. E, işte farmasötik botanikle alakalı yine e, derneğimiz var. Meslek alanlarıyla alakalı söylüyorum arkadaşlar. Çok kıymetli dernekler bunlar. İşte eczacılık fakültelerinin mezun dernekleri var. İşte üniversitelerinizin mezun dernekleri var. Bunlara üye olmanızı e, gönülden dilerim, isterim. E, ki mesleğinizden, meslektaşlarınızdan, mesleğimizle alakalı hayat damarlarımız kopmasın diye düşünüyorum. Bunları söylemek istedim. Bu vakte kadar beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Konuyla alakalı olarak soru, fikir, görüş ve eleştirilerinizi videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Seve seve cevaplamak, e, okumak, e, bilgilenmek isterim. E, bu faaliyetlerimizin hepsini tamamen e, gönüllülük esaslı yapıyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, eleştirmeyi, e, diğer meslektaşlarımızla paylaşmayı unutmayın. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Bu videoyu Çağ Aşan Eczacılar platformu için çekiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.